Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran balon pişiler yapacağız. Yağ çekmeyen, çok lezzetli, çok pratik ve çok kolay. Buyurun yapımına geçelim. Karıştırma kabımın içerisine bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı tuz, 2,5 su bardağı un ekliyorum ve hepsini pürüzsüz bir kıvamda olacak şekilde kulak memesi kıvamda yoğurarak hamurumuzu hazır hale getirelim. Hamurumu tezgahın üzerine alarak tezgahın üzerinde toparlıyorum. Tezgahın üzerinde daha kolay toparlanıp daha kolay yoğruluyor hamur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kulak memesi kıvamda olacak. Ele yapışmayan bir hamur olacak şekilde pürüzsüz bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar çok iyi yoğurursak o kadar güzel pişilerimiz puf puf kabarır. Bu birinci püf noktası. Daha sonra bunu görmüş olduğunuz gibi yoğurdum. Ben bunu üzerine örttüm. 15 dakika boyunca dinlendi. Mayasız bir hamur ama dinlenince o kadar güzel puf puf balon balon kabarıyor arkadaşlar. Mutlaka hamurunuzu dinlendirin. Dinlenen hamur mutlaka kabarır. Ben hamurumu dinlendirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi açmak için hazır. Merdanemle açacağım. Şimdi ilk olarak üzerine un serpiyorum ki merdane ile hamur birbirine yapışmaması için. Bir yandan bir önden dikdörtgen şekli olasıya kadar hamurumuzu açalım. Çok aşırı ince olmayacak. Açınca size kalınlığını göstereceğim. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Beğendiğiniz tarifleri eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımda da büyümemde de yardımcı olmuş olursunuz. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Çok kolay, çok pratik ve balon gibi kabaran garantili pişi tarifi veriyorum arkadaşlar. Mutlaka eşe, dosta söyleyin, yayın. Yapamayanlar mutlaka bu tarifle mutlaka balon gibi kabaran puf puf pişiler yapacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen olacak şekilde pişi hamurumuzu açtık. Ben her açışımda un serptim ki hamurla merdane birbirine yapışmasın. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun kalınlığı da aynı bu şekilde olacak. Şimdi hazır olduğuna göre şimdi bir tavamın içerisine sıvı yağ ekliyorum. Yağım kızdıktan sonra kesmiş olduğum, dilimlemiş olduğum pişi hamurlarımı kızgın yağın içerisine koyuyorum. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde puf puf balon balon kabaran pişileri siz de görüyorsunuz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. %100 kabaran pişiler elde ediyoruz bu tarifle. %100 bir tariftir arkadaşlar.
Hamurlarımı tekrar kızgın yağın içerisine koyduğum andan itibaren saniyeler içerisinde hemen kabarıyor ve puf puf yumuşacık pişiler oluyor. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. 2,5 su bardağı undan gördüğünüz gibi bir servis tabağı dolusu pişiler elde ediyoruz. Ben sade yaptım. Siz bunu isterseniz içerisine içli hazırlayarak peynirli, peynirli maydanozlu, sucuklu, istediğiniz iç harcını hazırlayarak kızartarak hazır hale getirebilirsiniz. Ben sade yapmayı tercih ettim. Şöyle gördüğünüz gibi puf puf yumuşacık dokusuyla herkesi mest edecek bir tarif oldu. Şöyle şunun yumuşaklığına, dokusuna bakar mısınız? Garantili bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok kıymetli. Sonraki tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.